Herkese merhaba arkadaşlar, ben ERO. Bugün kendim arkadaşlara bir tane challenge koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an karşımızda Max var. Gördüğünüz gibi 39 tane elmasım var. Bu arada gençler kameranın yerini değiştirdim. Şu an bence daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtin. Tamam, onu bunu geçelim. Dükkana geliyoruz abi. Ve arkadaşlar kaydırıyoruz ve gördüğünüz gibi Hermes Max var. Ve benim kaç elmasım var? 39. Bu %50 indirim yapılarak 39 elmasa indirilmiş arkadaşlar. Yani 79 tekrar olmadan 2 gün içerisinde benim bu kostümü almam lazım. Çünkü benim Max kostümüm yok. Ve dedim ki çok da zor değil. Oğlum Cino dur. Zaten kupamız da düşük. En azından eğlenelim diye hesaplaşma modunda 5 kill alamazsam bu kostümü kaybedeceğim arkadaşlar. Ama alırsam kostümü alacağım. Ya zaten basit bir görev verdim de. Eğlenelim bence, o olsun arkadaşlar. O halde arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. O halde arkadaşlar videoya geçelim. Tamamdır, bastık modumuza. Zaten kupamız da düşük de. Eğlenelim, challenge olsun. O yeter. Bir de Cino arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Zaten kupamız düşük arkadaşlar. Rahatça alacağız zaten. Baksanıza gençler, mermim bitmiyor. Bakın aldım bunu. Bu arada bir şey denerken az daha ölüyordum. Şey gücü var işte şu an. Sakin olun gençler. Sakin olun, sakin olun. Tamam, bunu da aldık. 2 2 can toplayın, can toplayın, can toplayın. Hadi 3 yaptık. Oğlum bu kadar basit mi lan? Mermim bitmiyor gençler. Gel bakayım buraya. Cino elimi ısırma. Elimi ısırıyor. Gel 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 buraya, gel gel gel. 4. Tamam, sonuncuyu da aldık. Çok iyi. Neredesin yavrum? Gel bakayım buraya. Oba oba oba, hadi hadi hadi. <laughs> Bu kadar basit arkadaşlar. Ben de biliyorum basit olduğunu. Cino elimi ısırıp durdu. Bu arada arkadaşlar Cino'yu kırmayın, bir like atın be. Evet gel buraya yavrum. Cino sen şuraya geç. Sen burada daha seksi duruyorsun. Gene geldi buraya. <laughs> Evet Ender arkadaşlar, bir şey çıkması için like atmayı unutmayın. Basıyorum abi Ender. Basıyorum abi Ender. Like atmamışsınız. Tamam, çok iyi. Şimdi 5 kilimizi aldık hacı. Geliyoruz markete. Geliyoruz ve Hermes Max'imizi aldık. Alamadık lan. Oğlum kuş korktu lan. Kuş korktu gençler. Korkma lan. <laughs> Gel bakayım buraya. Oğlum sen şurada daha seksi duruyorsun. O halde gençler alıyoruz ve bum dedik. Ve Hermes Max'imizi aldık gençler. Tamam, çok iyi. Evet seç diyelim arkadaşlar. Bu arada Max'in şeyi de çıktı. Şey de veriyormuş. Şey konuşamadım, emoji. O halde bir Max'imiz, Hermes Max'imizi bir deneyelim. İlk defa Max'te bir kostümümüz oldu. Çok iyi. Hadi bakalım. Zaten şeyimiz de var. Neydi onun adı? Sushi'miz de var. Mükemmeliz. Gel bakayım ben. Oğlum bu arada ben ölmem lan. Çok iyi. Mermim bitmiyor hacı. Oğlum çok ot attım lan. Gaza geliyorum, mermim bitmiyor ya.
Hızımız da var, mermi hızımız da çok iyi. Oğlum o ne lan? Sakin ol, sakin ol yavrum, sakin ol. Crow, Crow. Evet, onun da şeyi var. Tamam. Tamam, aldık bunu, çok iyi. Şurada bekleyelim acıya, bekleyelim acıya. Tamam, beklemeye artık gerek yok. Ve gençler ultimi basıyorum. Karşıma çıkan ilk kişi öldüreceğim. Aha Max. Fazla gaza geldim. Ben bir şeye girmek istiyorum hacı. Aha. 2. Hadi. Lan 3. 3 olmadı. Evet, kalan bir. Bastık, ne çıktı? Bakalım. Bir B verdi, bir şey olmaz. Bir savaş topu girilir. Savaş topu hatta 5'e 5 girelim mi? Bu arada gençler like atmayı unutmayın. Like atana Leon çıkıyor, abone olana Crow çıkıyor gençler. Evet, 5'e 5 savaş topumuza girelim hacı. Go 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 go. Kardeşim zaten sınırsızım, beni alamazsınız. Alın şunu. Hacı ben bir can mı toplasam da. Bir dakika lan dur. Bir canım gidiyor, dur can toplayayım. Attım, rahat attım zaten de. Evet gelin bakayım, şunları aldık, çok iyi. <gasps> Nani sakin ol. Nani'ye bak. Crow'cuk ne yapıyorsun Crow'cuk? Vurma oğlum, vurma lan. Can toplayalım şurada, basalım. Tamam, siz bana verin o topu. Gelin abi, gelin abi, gelin abi. Tamam, ben golümü attım hacı. Ben golümü attım hacı. Ben golümü attım hacı. Sü. Tamam, ilk golümüzü attık. Mükemmeliz. Basıyoruz abi, basıyoruz. Ot atacağım filan anasını satayım. Ne gerek var, zaten manyak gibi vuruyorum. Oğlum benim mermim bitmiyor. Sen ne yapıyorsun? Benim mermim bitmiyor. Hasarımdan bu arada düşmüş müdür sence gençler? Baba şunu da aldık, çok iyiyiz. Verin yere, golü ben atacağım hacı. Gol bende, gol bende, gol ben. Aa! Atamadık lan. Neyse maç bitti. Biz normal savaş topu akar. Evet, bir normal savaş topu akar. Aha, ne varmış burada? 100 kredi. O kredi miydi lan? Vallahi unuttum da hadi be. Byron alacaktık be. Elmasım bitmiş ama. Bir falsolu gireriz aga. Bir falsolu gireriz. Falsolu gireriz. Falsolu gireriz. Şimdi ne var karşımıza? Bu var, bu var, bu var. Tamam anladık, rahatız. Evet. Şöyle bir oto taktiğimizi yapalım. Oğlum o şey çok vuruyor lan. Çok saçma. Çok saçma lan. Tamam ciddi oynayalım. Çok eğlenceye sardık bu sefer. Gelin bakayım buraya. Abi tamamdır, biz de bu. Gidelim gidelim gidelim. Let's go let's go let's go. Kardeşim vallahi bastım. Oğlum mermim bitmiyor lan. Gelme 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 gelme. Oğlum şu zehirliyor bak, kafayı yiyeceğim ha. Çok, çok fena zehirliyor. Lan boşa gitti lan. Gidelim atalım hemen.
Tamamdır, attık biz, rahat olun gençler. Şu zehirlemese var ya çok fena olacak her şey. Fena zehirliyor anasını satayım ya. Oha, 3 tane geliyor. Tamam, aldık. Abo, buraya geldi. Yedik lan. Çok saçma. Bir de trick shot atıyor. Olabilir be. Kostüm aldık, heyecan yaptık gençler. Neyse gençler, daha fazla bu tarz videolar için like atmayı ve hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bye bye.